İnsan sağlığında da çok büyük etken maden, kömürlü termik santral. Bitkiler üzerinde de öyle, ağaçlar üzerinde de öyle, toprak üzerinde de öyle. Su zaten artık hani su su diye bangıracağız, bağıracağız yakında yani. Burada hayvanımdan yetiştirdiğim sütle, yoğurtla vesaireyle oradan topladığım parayla çocuğumun yanına gittim geldim. Ben bunu yapamasam nereden bulacağım? Hani biraz da aslında kadının ekonomik özgürlüğü. Başka birinin emrine girmeden aslında. Benim eşim diyor ki hani köleleşmek. Hani kadınlar da bu şeyde kısıtlanınca ya başka bir yere gidip çalışmaya başlayacak ki bu da çok zor. Çünkü burada toprakla uğraşmış, elli senesini altmış senesini buraya veren insanlar var. E, eşinin eline bakmak zorunda kalacak yani ekonomik özgürlüğü tamamen bitecek. Topraktaki özgürlüğü bitmiş olacak.
Ben aslında kadınların emek emeklerinin yok sayıldığını görüyorum genelde veya çok ikinci plana atıldığını veya küçümsendiğini. Bunu çoğu zaman özellikle burada olsun, şehirde olsun hiç fark etmez yani köy ya da şehir. Birçok kez şahit oluyorum. Örneğin tarım anlamında özellikle kadınların omuzlarında çok fazla yük var. İşte bahçe bir yandan, eğer hayvancılık yapıyorsa hayvan bakımı bir yandan. Erkeklerin aslında şöyle bir şeyi var. Bir yandan işte çocuk bakımı, çocuğu varsa, bir yandan ev işleri, bulaşıktı, çamaşırdı. Aynı zamanda zaten bağına bahçesine çıkıyor, hayvanlarına bakıyor. O para, kazanılan para, o kazanılan emek, o emeğin karşılığını daha çok erkeklerin aldığını görüyorum.
O evin de bir sürü sorumluluğu var. Bunun büyük bir kısmını kadınlar üstleniyor. Ancak e, ekonomik getiri olarak aslında pek de bir e, getirisi yok. Yani bu sebeple de hani pek bir söz hakkı, pek bir özgürlük sağlamıyor. O yüzden aslında biz çiftçilerin bu şekilde para kazanması da bize pek çok hak getiriyor tabii ki de kendi ailemiz için de çevrede de.
Bence ev hanımlığı meslek değil. Sadece meslek olarak görülüyor. Ama bence de meslek olması için size bir getiri sağlaması gerekiyor. Belirli kazanç sağlaması veya sizi, sizi, e, sizi bir yere ilerletmesi gerekiyor. Fakat ev hanımlığı olduğu, olduğunuz zaman devamlı evin içerisinde, içerisindesiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzu büyütürsünüz ve size hiçbir ekonomik getirisi yok yani. Düşününce bana göre meslek değil.
Kazandıklarını gelip devretmek zorunda kalıyorlardı. Yani eşlerine vermek zorunda kalıyorlardı. Ama on seneden beri bence e, kadınlar daha bilinçlendi. Kendi kazandığını elinde tutmasını daha iyi öğrendi. Gençleri e, okula daha fazla, yüksek okullara daha fazla gidip kendi annelerini bilinçlendirmesiyle bence oldu. Yani annesine mesela benim kızım bana diyebiliyor. Anne sen şurada niye hakkını savunmadın? Şunu şöyle yapsaydın hakkını alabilirdin.
Aynı şekilde başka taraftaki, başka köylerdeki kadınların çocukları da mesela annelerine destek verdiği için, bilinçli oldukları için, destek verdikleri için bence kadınlar şu an haklarını biraz daha iyi savunuyorlar. Biraz daha uğraşmamız gerekiyor bence.
Kısıtlanıyor. Kadın daha özgür olsa daha atılımcı, girişimci olacak. Daha başka şeyler üretebilecek. Sadece bizim burada hayvancılık ve tarım değil, başka birçok şeyler yapabiliriz aslında. Köy ürünleri yapıp satabiliriz, pazarlayabiliriz. Bunların artık kooperatifleri var. İmkanları çok aslında. Yani kadınlar biz bir araya gelip de kendimiz bile kooperatif kurabiliriz.